Bu bizim Adana Portakal Festivali. Büyük Merkez Camisi'nin oraya giriş çıkış yapamıyorsun. Burası da diğer yer, küçük yer. Burası şey, büyük saat, tarihi yerler burası. Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından dahi festivali bekliyorlar gelmek için. Bura küçük park, öbür büyük merkez camisinin oraya giremiyorsun. Normalde bizim elimizde bir trilyondan fazla malzememiz vardı eski parayla. Şu malzemelerden. Yani şimdikiyle bir milyon oluyor herhalde. Valilikten izin alıp bakanlığa ait yer veriyorlardı bize. Öbürüne kıpırdayamıyorsun. Oraya şu an girip çıkamıyorsun. Biraz ihtiyacım oldu, onun için geldim. Şeytan lain bizden çok hızlı davranıyor. Eskiden bizim yolumuza geçemiyordu. Festivale otuz beş gün kala kapıyı kilitlediler, kirayı bahane ettiler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Burası Adana'nın eski tarihi. Burası sekiz bin yıllık medeniyete sahip. Amacım para değil, paradan ziyade Allah rızası için bir şeyler yapmak. Örneğin o dağıttıkları firmanın belgeleri tasdiklenmiş. Öbür yerde hem şölende bağış, yani şehitlerimizin anısına firmayı yeniden kuramıyorum diyerekten hem malzeme satışı hem topladığım bağışlarla bir haftada kurabiliyordum. Ama şeytan ve şeytani insanlar mı diyeyim, örgütler mi diyeyim, devlet niçin bu pis insanlara imkan verip yolumuza şey yapıyor? Şimdi ben kendi binama geçemiyorum. Alışverişe geldim. Burada da yıllardan beri esans aldığım biri var. Namazda işte Arafat kokusunu duymasam kendimi boş hissediyorum. Esans almaya geldim. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.